Herkese merhaba, hoş geldiniz. Malum havaların da ısınmasıyla birlikte okuma hızlarımızda bazı düşmeler yaşadığımız dönemlere giriyor olabiliriz. Kendi açımdan da söylüyorum ki şu an öyle bir dönemdeyim. İstediğim hızda ve verimlilikte okuyamıyorum kitapları. Hem havaların ısınması hem de evlere kapanmış olmamız en büyük etkenlerden biri. Bu sebeple zorlu okumalarımızı biraz kenara alıp daha akıcı ve daha keyifli nasıl kitaplar okuyabiliriz? Bunun hakkında konuşacağım ve bazı önerilerim olacak. Umarım severek izlersiniz. Keyifli seyirler. Öncelikle size en çok bahsetmek istediğim kitaptan başlamak istiyorum. Başar Başarır'ın Sibop kitabı. Bu Can Yayınları'nın yedi liralık, önceden beş liraydı, şimdi yedi liralık yaptığı kampanyalardan edinebileceğiniz bir kitap öncelikle. Ben onlardan çok çok önce okumuştum. Yani belki iki bin on yedi yılında okumaya başlamışım. Kendim keşfettiğim kitaplardan biriydi. Çok çok severek okuduğum ve günümüz edebiyatını çok iyi temsil eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu sıcak yaz dönemlerinde de daha keyif alabileceğimiz, en azından gülebileceğimiz bir kitap. Çok fazla komik ve bizi tebessüm ettiren kitaplar olmuyor maalesef. Daha çok azınlıkta bu kitaplar. Fakat bu kitap tamamen hem günümüz dünyasını ele alan hem de aslında e, yüzümüzde bir tebessüm oluşturacak bir kitap. Cihangirli Orhan karakteriyle Avusturya'dan gelen ve Türkçesi biraz da yarım olan ve pek çok başında sıkıntı olan bir kızın bir araya nasıl geldiğini öğreniyoruz. Orhan'la Aslı'nın hikayesi aslında bu. Hem günümüz sosyal medyasına bir gönderme de yapılıyor. Bu yolda tanışma ve buluşma gerçekleştiği için ve bunun yanında da biraz daha argo ve sokak ağzının çokça kullanıldığı ve bilerek de bazı imla hatalarının yapıldığı bir kitap. Bu bazılarının gözüne batmış olabilir. Öyle yorumlar okudum. Argo da çok fazla okumayı sevmeyen bir kesim var. Önceden bunu belirtmek istiyorum ki içinde pek çok argo ve sokak ağzı var. Ben hiç rahatsız olmuyorum. Aksine böyle ve bu tarz kitaplarda keyifle okuyorum. Kitabın ruhu neyse onun yansıtılması gerektiğini düşünüyorum. Bu kitap da öyle bir kitaptı. Bu iki sorunlu karakterin nasıl bir araya gelip nasıl bir dünyanın içine girdiklerini okuyoruz. Bence keyifle okursunuz. Mutlaka bir göz atın. Diğer kitabımda birkaç video önce çektiğim öykü okumayı sevdirecek kitaplar videosuna koymayı unuttum ve aklıma geldiğinde çok üzüldüğüm bir kitap olacak.
Tarık Tufan'ın Beni Onlara Verme kitabı. Tarık Tufan'ı çok seviyorum. Geçen sene e, her ay bir Tarık Tufan etkinliğiyle tanışmıştım. Şanzelize Düğün Salonu en en sevdiğim kitabı ve sanıyorum da zaten en çok bilinen kitaplarından biri. Ee, onun yanında, yani ondan sonra benim için en önemli ve en sevdiğim kitabı da Beni Onlara Verme. Bir roman değil, içinde pek çok öykünün olduğu bir kitap. Çok e, bizden, çok içimizden hikayeler. Anlattığı, kelimelere döktüğü şeyler aslında bizim zihnimizden geçen ama dile getiremediğimiz şeyler. Etrafını çok iyi analiz eden Tarık Tufan'ın da iç dünyasında beslediği duygular bence çok kıymetli ve inanılmaz güzel kaleme döküyor ve o kadar akıcı ki okuması. Hikayeler ardı sıra o kadar güzel gidiyor ki ben mest olarak okudum ki biliyorsunuz çok fazla öykü insanı değilim. Bu sebeple Tarık Tufan'ın bence eğer tanışmadıysanız da tanışma kitabı olabilecek bir kitap Beni Onlara Verme. Bence çok seveceksiniz. Eğer öykü okumayı da seviyorsanız ve bu kadar akıcı bir kitap okumak isterseniz bence başlamanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yer yer içiniz acırken yer yerde pek çok yerde tebessüm ediyorsunuz ve sizi güldürüyor. Bu da aslında hayatın içinden olduğu ve bu hikayelerin bizim ve karşımızdakilerin hikayesi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hiç yabancılık çekmiyorsunuz okurken. Bence mutlaka Tarık Tufan'ın kalemiyle tanışın, hangi kitabı olursa olsun. Diğer bir kitabım benim e, okumaktan çok keyif aldığım bir yazarın kitabı. Sanıyorum videolarımda da hiç bahsetmedim bundan. E, nasıl gözden kaçırdım bilmiyorum ya da bahsettiğimi hatırlamıyorum. Livaneli'nin bir kitabı olacak. Livaneli'nin Son Ada kitabı. E, çoğu kitabını seviyorum. E, her kitabını da mutlaka alıyorum. Hani e, hangi yazarı hiç e, düşünmeden okursunuz diye sorulursa Livaneli bunlara vereceğim cevaplardan biri olacaktır. Kalemini çok seviyorum, çok akıcı buluyorum. Bazı kitapları tabii ki yani her yazarın herkese hitap etmesi ve her kitabıyla hitap etmesi çok zor. Her kitabını beğenmek zorunda değiliz kesinlikle. Bu sebeple benim için de enlere koyduğum kitapları var. Tabii ki bunların başında Serenat benim için bambaşka bir kitap. Ve ondan sonra da Son Ada geliyor. Leyla'nın Evi de çok sevdiğim bir kitaptı. Ee, Son Ada bu karantina döneminde, bu sıcak havalarda okurken elinizden bırakamayacağınız akıcılıkta bir kitap olduğu için bunu tavsiye ediyorum. Aslında ideal bir dünyadan distopik bir dünyaya nasıl dönüşülür bunun hikayesini anlatıyor. Son sığınak olarak kalan ve insanlığın en ideal düzeni yaşadığı bu son adaya Başkan isimli bir general, bir asker gelir ve düzen tamamen bozulur. Bu ideal düzen bambaşka, diktatör bir düzene dönüşür.
Bu sancılı süreçte neler yaşanıyor, bu adanın başına neler geliyor ve bu adada yaşayan insanların duygu ve düşünceleri neler? Bunları çok güzel okuyoruz bu kitapta. Sanki o adadasınız ve bunu yaşıyorsunuz hissini uyandırıyor bu kitapta. Eğer e, Livaneli'yi de seviyorsanız bence mutlaka bir göz atın. Bu kitabın sanıyorum e, çocuk kitabı versiyonu da çıktı. Çok merak ediyorum onu da. En yakın zamanda bir göz atmak istiyorum. Eğer siz de okumak isterseniz bir araştırın bence. Bir diğer kitabım. Uzun zaman okumadım, uzun zaman çok adını duydum, uzun zaman uzak durduğum bir kitaptı. Ama okuduğumda beni mest eden bir kitap oldu. Bunu daha önce kanalımda bahsetmiştim. Ölü Ozanlar Derneği. Bence tam da bu zamanlarda okuyacağınız, çok keyif alacağınız ve bir çırpıda bitireceğiniz bir kitap. Ve okuma hızınıza da hız kazandıracak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, klasik öğretmen ve eğitim kafasından çıkıp herkesin kendi ideallerini kendi yaratması gerektiğini düşünen, klasikleşmiş tıp, mühendislik, hukuk tarzı eğitimlerden sıyrılıp herkesin kendi içinde barındırdığı mesleği edinmesi gerektiğini savunan ve öğrencilerin de bu yöne sürükleyen, çok güzel de bir edebiyat kulübü oluşturan bir öğretmenin hikayesi bu. Şu anda da günümüz eğitim sektörüne ve eğitimde çalışan herkesin mutlaka okuması gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Dayatmalardan ve zorbalıklardan uzak, herkesin kendi hayallerinin peşinden gitmesi gerektiğini anlatan bir kitap. Bence tam da bu dönemlerde okumanız gerekir. Şiddetle tavsiye ediyorum bu kitabı. Ve diğer kitabım bir çocuk kitabı olarak geçen bir kitap ama asla çocuk kitabı olduğunu düşünmediğim bir kitap. Çocuk kitabından ziyade genç edebiyatın ele aldığı bir kitap. Timaş Yayınları'nın, Genç Timaş Yayınları'ndan çıkan bir kitap. İçindeki Müzik. Belki bu dönemlerde konusu biraz ağır olabilir. Çünkü engelli bedenine hapsolmuş on bir yaşındaki bir çocuğun hayatla mücadelesini anlatan bir kitap. Ama şöyle de bir yanı var ki tamamen umut dolu bir kitap. İçinde umut dolu, size mutluluk verici bir dünyayı okuyorsunuz. Bu sebeple bence bu dönemde iyi gideceğini düşünüyorum. Daha çok aslında insanoğlunun kendisiyle yüzleşmesinin hikayesi bu. Karşımızda on bir yaşında engelli bedenine rağmen zihni ve dimağı o kadar açık ve gelişmiş bir çocuk var ki siz, yani biz okuyucular, kendi normal hayatımızın aslında ne kadar engellerle dolu olduğunu görüyoruz. Bu kitap bize Bu karakterin engelinden değil, bizim engellerimizden ve onların önüne koyduğumuz engellerden bahsediyor. Bence çok kıymetli bir okuma olacaktır eğer okumadıysanız. Bir çocuğun neleri başarabileceğini, hem de bu durumda olan bir çocuğun neleri başarabileceğini okuyorsunuz ve bizim her şeyimiz tamamken maalesef türlü bahanelerin arkasına sığınmışlığımızı yüzümüze vuran bir kitap. Biraz daha içiniz acıyarak ama umut dolarak okuyacaksınız bu kitabı bence. Puntoları da çok hızlı okumaya müsait olduğu için çok hızlı okuyacaksınız. Sayfalar çok akıcı olacak zaten. Çok fazla akıcılığa sahip bir kitap. Şöyle görüyorsunuz, puntoları çok fazla büyük. Aralıkları çok geniş. Bir sayfayı hızlıca okuyabilirsiniz. Bu sebeple tam da bu dönemlerde hemen elinize alıp okuyacağınız bir kitap olacaktır. Bir diğer önereceğim kitaplar da aslında İş Bankası Yayınları'nın o Modern Klasikler serisindeki ince kitaplar. Aslında hepsini alıp okuyabilirsiniz. Bu dönemde artık Zweig göstermeyeceğim, biliyorsunuz Zweig kitaplarını <laughs> çok okumayı seviyorum ve öneriyorum da. Zaten biliyorsunuz Zweig kitaplarını mutlaka bu dönemde okuyabilirsiniz. Ama bunun yanında mesela benim severek okuduğum ve hayat hikayesini de çokça okumayı sevdiğim bir yazar Salom'un kitabı Feniçka. Tam bir kadın edebiyatı kitabı aslında. Hem bu kadar ince hem de bu konu hakkında bilgi edinebileceğiniz bir kitap. Arkasında da şöyle çok güzel bir açıklaması var aslında. Geleneksel cinsiyetler arası ilişkileri pek umursamayan, İsviçre'de doktorasını yapmış Moskovalı bir kadının bir erkek psikoloğun gözünden anlatılan hikayesidir. Bu küçük bir paragraf bile aslında sizi okumaya itebilecek nitelikte bir tanıtım yazısı olmuş. Bu sebeple okuyabilirsiniz. Bir de yazarın bu incelikte Arayışlar kitabı var. Ben çok fazla etkilenmediğim için onu çok önermiyorum. Ama bu kitabı benim için çok daha keyiflidir. Zaten yine bu yazardan her ay bir klasik etkinliğimizde bir kitap daha okuyacağız. Sanıyorum Temmuz ayında olacak o da. O kitaptan önce bu kitap okunursa bence yazarın diline de daha çok hakim olabiliriz. Çünkü yazarın dili herkese hitap eden bir dil değil ama bu incecik kitabında bence gayet okunaklı ve akıcı bir kalemi var yazarın. Ve bununla birlikte yine aslında tavsiyelerim bu kadar ama hani bu dönemde elime alıp hemen okumak istiyorum dediğinizde yine İş Bankası Yayınlarından Alice Harikalar Diyarında çok güzel, çok keyifli olacak. Hemen sahilde elinize alıp okuyacağınız bir kitap olacaktır diye düşünüyorum. Bu İş Bankası'nın ince kitaplarına örnek olsun diye bu ikisini tavsiye ediyorum. Ama çoğu kitabında araştırıp bence sahillerde hemen çantanıza atıp çıkabileceğiniz kitaplar. Ama şunu da belirtmem gerekiyor ki her ince kitap kolay kitap değildir asla. Biraz daha araştırarak okumanızı tavsiye ediyorum. Bu açıdan e, Zweig'ın kitapları size yardımcı olacaktır ama e, daha çok araştırarak e, okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çoğu ince kitap beni e, çoğu kalın kitaptan daha çok yormuştur. Bunu da belirtmem gerekiyor. Siz bu dönemde hangi kitapları tercih ediyorsunuz okumak için? Özellikle okuma hızınızı geliştirmek ve bu yaz aylarında biraz daha keyifli okuma yapmak için hangi kitapları önerirsiniz? Yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Şahane yorumlar ve tavsiyeler alıyorum sizden. Umarım videomu da severek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.